Evet.
Karşıya geçelim ya. Ne
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. En sonunda ruhsatlandırdık. Burada onları en uygun şu anki imkanlarla en uygun şartlarda barınma imkanı sağladık. Gerekli teknik teçhizatları da büyükşehirimizin destekleriyle, bizim belediyemizin destekleriyle, başta kaymakamımızın, valimizin de ruhsatlandırma çabalarıyla alanımız Milli Emlak'a aitti. Buranın kullanımının tahsisini yaptırttırdık Milli Emlak Müdürlüğümüzden. İşte alanımızın inşaatı faaliyetlerini, büyükşehirimizin üstüne düşenleri büyükşehirimiz, bizim üstümüze düşen bu giriş kapısından itibaren bu alanların düzenlemesini biz belediyemiz tarafından derledik, toparladık. İlgili müdürlüğümüzü de buraya taşıdık. Sokaktaki can dostlarımıza hizmeti burada vermek üzere, tasarladığımız alanda vermek üzere hizmetimize başladık. Bu
Başkanım buraya geçse çok seviniriz başkanım. İçi vatandaşlar korkuyor.
vallahi her mahalledeki köpeği toplamak için değil ama biz de bir beraber yaşama alışkanlığı olmayan, işte çoluğumuza, çocuğumuza, yaşlımıza zarar verenleri alıp buraya getireceğiz öncelikle. Her önümüze gelen köpeği değil. Her yaşama alışkanlığı olmayan dostlar burada yaşamlarını devam ettirecek arkadaşlar.
Yıllardan beri orada küçük, saldırgan olmayan. Çünkü her mahallede sevmeyen var. Maskot da olsa, yani küçücük de olsa sevmiyor.
Onlar maske.
Şimdi her şikayet mahallede sevmeyen var, şikayet var dersek o zaman Körfez'de köpek kalmaz.
Yok, biz o bir beraber yaşama alışkanlığı olmayan, olmayan ne demek? İşte saldırgan, ısırgan ya da bize zarar verecek şekilde hastalığı olan, onları getiriyoruz. Burada tedavilerini, rehabilitelerini, zaten buranın ismi neydi? Rehabilitasyon. Evet arkadaşlar.
Doğal yaşam alanı bize açık olacak mı başkan?
Doğal yaşam alanı mı?
Hepimize açık olacak mı? Biz gidip orada besleyip...
Doğal yaşam alanı mı?
Evet.
Tabii ki de, tabii ki de açık olacak. Orası benim kendime, şahsıma ait değil hayvanlar.
Peki telle gelelim, diğer belediyelerin yaptığı gibi hayvanları istif etmeyeceğiz değil mi oraya?
Yok, olur mu öyle şey yani, mümkün mü yani? Bakın ben her zaman söylediğim bir şey vardır. Hayvan sevgisi olmayan insanda insan sevgisi olmaz arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Burada kapıda ziyaret saatleri, ziyaret günleri asılı olsa biz geldiğimizde kötü muamele görüyoruz buraya.
Adım adım onu da toparlayacağız. Onu da belirlemesini, çalışmasını yapıyorlar arkadaşlar. Ziyaret saatini ve gününü belirleyeceğiz burada da.
Yani kural olsun, kanun onu uyalım.
Kural olacak tabii ki. Yani bakın buraya ziyarete gelen arkadaşlarımızın oturup kalkacakları alanlara kadar düşünüyoruz buralarda. Park halinde yapmayı planlıyoruz dostlarına gönül veren insanlar.
Şuraya.
Bir taraftan da size daha önce de bahsetmişimdir. Parkta yatan O köpeğimizi fotoğrafını çekip şuraya bak dana gibi yatıyor deyip bana şikayet eden insanlar var.
İşte ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Bakın.
Yani her mahallede bir sevmeyen var.
Ya yazdığında da söylüyor bana, diyor ki şuraya bak diyor, parkta diyor dana gibi yatıyor.
Sevmeyen insan için köpek olması yeterli.
Ya yatıyor.
Şimdi benim iki tane köpeğim.
Masum can varsa hepsi içeride. Hiçbiri saldırgan değil onların. Bunları sanırım herkesi biliyor.
Yapacak bir şey yok.
Burada.
Şikayetle alıyoruz.
Hiçbiri yok yani.
Başka bir soru.
Alınamaz zaten.
Hadi bak.
Masumlar geldi. Giderken saldırganlar
Hepsi kesinlikle
İnsanlar iftira atar, kötü bir yer.
getirseler ücret karşılığında hepsi masum.
Ya o kadar agresifti de bu kiloyla bu yaşa kadar sokakta nasıl yaşadı? Mümkün mü?
Bir telefon adres.
Hayır. Aynen.
Bakın haberli
Burası 5199 sayılı yasa ve bağlı yönetmelikler sonrasında nüfusu 25 bin ve üzeri olan belde ve ilçe belediyelerinin kurmak zorunda olduğu bakım merkezlerinden bir tanesi. Büyükşehir'in destekleriyle, Mehmet Başkanımın büyük destekleriyle burayı aktif hale getirmiş bulunmaktayız. Bölge 15 bin metrekare bir alana sahip. Şu anda 37-38 kafesimizin olduğu, yaklaşık 500 köpeğin aynı anda barındırılabileceği bir merkez durumunda. Şimdi sizi içeri ana binamıza, işte kliniğimizin, ameliyathanemizin olduğu bölümü gezdireceğiz. Burada da son alınan alet malzeme ile kemik ameliyatlarına kadar dahil ameliyatları yapmamız mümkün olacak. İdari binamız, mutfak, işçi odalarımız, veteriner hekim odalarımız karşılarınızda. Veteriner tekniker odamız. Röntgen cihazını kuramadık şu anda. Teknik şartlardan dolayı şimdi çünkü bir kere gelecekler.
Evet. Onu da bir an önce o aksaklığı da bir an önce.
Gelmişken hem eğitimini verecekler hem şey yapacaklar.
servis numaraları da teslim edilmiş çünkü size bildiğim.
Var var. Onlarda sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi 3 masada 3 ameliyat aynı anda
Nasıl takip ediyorum ama?
Yani
yapılabiliyor.
Şimdi onu diyeceğim.
böyle bir kaymakamlığımızın, valiliğimizin, büyükşehirimizin, başta siz can dostlarımızın da
Biz buraya zaman zaman gelebilmeliyiz. Kapı duvar olmamalı.
İşte onun programını yapıyoruz.
Zaman zaman geleceksiniz.
Az önce konuştuk dışarıda.
Kapı duvar olmamalı. Ha.
Az önce konuştuk, siz yeni geldiniz.
En büyük şansımız hayvansever bir başkanımız oldu.
Evet.
Yani bizim gerçekten En büyük şansımızdan biridir.
Seçim kampanya dönemindeki konuşmalarımızın her zaman arkasındayım ve arkasında olduğumun adımı da bugünkü buradaki birlikteliğimiz arkadaşlar.
Seçimde bir söz verdi.
Geliyoruz hayvan.
Aynı anda ameliyat masamız var.
Ama eskiden biz belediye kolay kedi getiriyorduk da şimdi aktarması zor olacak. Hayvanseverler ne yapacak diye
Yapacak Şimdi eskiden Akçay'daydı. Eskiden kolaydı ama Altınoluk zordu. Edremit'te zordu.
buraya nasıl gelecek adamlar?
Gelecek abi, onu da adım adım buraya kavuştuk ya. Bundan sonra adım adım hepsini daha kolaylaştıracağız.
Yine aynı prosedür değil mi?
Aynen.
Kedilerimiz kısırlaştırılabiliyor, köpekler sahip.
Aynen. Aynen. Hayvan dostları derneklerimizin bu ziyaretimizde olması, onlarla el ele birlikte bu sokakta sorun hale getirilmeye çalışılan sokaktaki can dostlarımızı el ele birlikte rehabilite etme çabalarımızın mutluluğunu ifade etmek istiyorum. Buranın bu işlevliliği kazanmasında emeği geçen başta Veterinerlik İşleri Müdürlüğümüze ve personeline de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, bu tesis Edremit'te ne gibi bir sorun ortadan kaldıracak?
Sokaktaki ciddi bizle bir beraber yaşama alışkanlığı olmayan sokaktaki sokak hayvanlarımızı rehabilite ederek, burada rehabilite ederek bu sıkıntıyı ortadan kaldırıp kentimizdeki hemşerilerimizin sokak hayvanlarına düşmanlığını ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. O şehirdeki rahatsızlık veren bir beraber yaşama alışkanlığı olmayanları alıp bu arada rehabilite ederek sokaktaki can dostlarımızla halkımızı barışık hale getirme çabalarımızı hızlandıracak buradaki bu tesisin işlevlilik kazanması.
Başkanım, hayvan bizimle 5 sene, 6 sene gayet iyi yaşıyor, uyumlu yaşıyor.
Evet.
Birisi taşınıyor, hayvandan rahatsız. Şikayet ediyor, hayvan alınıyor, bir daha gelmiyor. O kişi de bir 6 ay sonra evini satıp gidiyor.
Gidiyor ama hayvana gitmiş oluyor bu arada.
Hayvan da burada o 15 senedir o köpeğe bakan, o bu yaşayan mı?
Maalesef işte şimdi o şikayet eden kişi büyük olasılıkla işte bizle bir beraber yaşama alışkanlığı olmayanların vermiş olduğu rahatsızlıktan dolayı hepsine nefret duyuyor. İşte o nefreti aradan kaldırmak için burası ciddi bir köprü olacak.
Ama biz o kişilerin şikayetini baz alacak mıyız başkanım?
Onu nasıl
Hayır, kesinlikle bizim toplumdaki, ben öncelikle arkadaşlarımıza diyorum ki gidin hemen o bölgedeki muhtarımızla irtibata geçin.
Mahalle sakinleri çok önemli.
Gerçek tabii mahalle sakinlerimizi bir bakın edin. Gerçekten yoksa Edremit'imizdeki bütün her önümüze gelen sokak hayvanını tutup tutup buraya getirmekle bu iş olmaz.
Evet.
Evet.
Bizim toplumda, üstüne basarak tekrar söylemek istiyorum. Toplumda bir beraber yaşama alışkanlığı olmayan sokaktaki dostlarımız o hemşerilerimizi sokak hayvanlarımıza düşman eder duruma getiriyor.
Evet.
Ne oluyor? Çocuğuna saldırıyor, yaşlısına saldırıyor. Bu defa bütün hayvanlara kötü gözle bakıyor. Onları rehabilite etmek bizim öncelikli görevimiz.
Artık başkanım o aşamayı da geçtik.
Teşekkür ederim başkanım.
Şu yasadan sonra her şey şikayet konusu insanlar tarafından.
Öncelikli görevimiz. Maalesef, maalesef, maalesef.
Her şey.